Etkinlikler kavramı çoğu programcının bilmiş olduğu olay yöneticisi, olay tetikleyicisi anlamındadır. Bunun bir diğer tanımı da fiziksel hareketi programın anlayabileceği bir tetikleyici olarak çevirmesi anlamındadır. Bu tür işlemler Google Web Designer'da etkinlikler grubunda yer almaktadır. Bu grupta sadece sayfada ve ekleyeceğiniz bileşenlerde görmüş olduğunuz gibi şu bileşenler bir olay yöneticisi olduğunda, yani bir fiziksel hareket gerçekleştiğinde bu fiziksel hareketler de her bir bileşen ve sayfaya göre değişmektedir. Ve tabi yine yeni bir sayfa oluştururken seçmiş olduğunuz banner türüyle ilgili mesela AddMap, Generic ve Double Click olarak belirttiğimiz seçimlerde farklı farklı özellikler olmaktadır. Mesela burada birkaç tane bileşen oluşturduğumuzda bu bileşenlerden her biri için farklı etkinlikler olmaktadır. Bunları da etkinlikler panelinde görmüş olduğumuz tüm sayfalar, geçerli sayfa ve seçim ile belirtmiş olduğumuz işlemlerle yapabiliriz. Tüm sayfalar dediğimizde daha önceki derslerde de hatırlayacağınız gibi yeni yeni sayfalar oluşturduğumuzda hepsi için geçerli olacaktır. Geçerli sayfada da şu anki sayfa için geçerli olacaktır. Seçimde ise bu an seçmiş olduğumuz nesne için bir etkinlik oluşturabiliriz. Artı butonuyla tıklayarak devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi sahnede oluşturmuş olduğum sayfalar ve bileşenler yer almaktadır. Araçlar menüsünde yer alan öğelerden herhangi biriyle bir nesne oluştursaydım bunlar listelenmeyecekti. Bunları seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi her bir nesne için farklı farklı etkinlikler görülmektedir. Sayfa için mesela mobil cihazınızı dikey ve yatay çevirdiğinizde, salladığınızda, sayfa yüklendiğinde, animasyon yüklendiğinde gibi etkinlikler olmaktaymış. Galeride ise ilk etkileşim, yani ilk dokunmada, resimler yüklendiğinde, tüm resimler gösterildiğinde, en sola gidildiğinde genelde birinci resim, en sağa gidildiğinde bu da en son resim olmaktadır gibi olaylar seçilebilmekteymiş. Haritaya baktığımızda ise Raptiye, yani harita üzerinde gösterilen noktaya tıklandığında bir olay yöneticisi gerçekleşmekteymiş. Mesela bununla devam edelim. Burada da hedef yer alıyor. AddMap'ı seçmiştik bu banner örneğimizde. Bununla ilgili mesela buradan çıkış yapabilirmişiz. Veya sayfayı seçseydik başka bir sayfaya geçiş yapabilirmişiz. Veya galeride herhangi bir kareye git şeklinde bir seçim yapabilirmişiz. Yani haritada Raptiye'ye tıkladığımızda galeride herhangi bir resmi tetikleyebiliyormuşuz. Page olarak seçtiğimizde sayfaya git dediğimizde Görmüş olduğunuz gibi bu hiyerarşiyle bir işlem yaptığımızda herhangi bir sayfaya da geçiş yapabiliriz. Şu an tabi bir tane sayfamız var. Daha çok sayfa ekleseydik bu sayfalar arası geçişi burada görmüş olduğunuz parametrelerle belirtip geçebilirmişiz. AddMap'ta ise gördüğünüz gibi çık işlemi yapabiliyormuşuz. Bu tür seçimlerinizi yaptıktan sonra Save butonuyla, yani kaydet butonuyla işleminizi bitirebilirsiniz. Yapmış olduğunuz olay da görmüş olduğunuz gibi bu listede yer alacaktır. Çokça işlem yapmışsanız ve bu işlemler arasında da arama yapmak istiyorsanız üst kısımda yer alan arama aracını kullanabilirsiniz. Aynı şekilde herhangi bir olayı, yani etkinliği silmek için onu seçip alt kısımda yer alan çöp kutusu ikonuna tıklamanız yeterli olacaktır.